Herkese merhaba arkadaşlar, Hobbitlerin maceralarına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle bu videoda bir nokta altı nokta biri tanıtacağız. bir nokta altı geldi. Ee, yeni bir versiyon Minecraft'ta. E, hemen yeniliklere geçelim. Ee, öncelikle Hay Bale diye bir bloğumuz geldi. Sadece dekoratif amaçlı, hiçbir işe yaramıyor. Saman gibi bir görünüm var, böyle samanlık gibi bir şey. Ee, yapımını göstereyim hemen. Şöyle wheat'leri alıyoruz. Ee, crafting table'ı full doldurarak bu hay bale'ı yapıyoruz. Sadece dekoratif amaçlı, böyle yanda koyulabiliyor, dik de koyulabiliyor. Dekoratif amaçlı. Ee, bir bloğumuzda da bunu önceden, e, buna geçmeden önce başka bir şey tanıtayım. Ee, kömür vardı, bir de odun kömürü vardı, yani charcoal. Ee, bunların şekli daha önceden aynıydı. Ee, şimdi ise charcoal'u e, şeklini değiştirmişler gördüğünüz gibi. Önceden üstüne gelmeden anlayamıyorduk ismini görmeden. Şimdi uzaktan kimin charcoal, kimin coal olduğunu görebiliyoruz. E, ve coal block geldi. Yapımı şöyle gösterelim hemen. Yine aynı şekilde blok gibi yapıyoruz. Full dolduruyoruz ve coal block elde ediyoruz. Bu coal bloğu fırına atabiliyoruz ve işte sekiz dokuz tane kömür değeri değerinde. Yani altmış dört tane iron'ı bir tane blok kömürüyle pişirebilirsiniz. E, yeni bir şey ise halılar. Halılar istediğiniz renk yapabilirsiniz. Yeşil, mavi, mor, sarı, beyaz, kırmızı. Şöyle alalım, gösterelim yapımını. Yapımı şöyle iki tanesini yan yana koyuyoruz. Üç tane veriyor bize. Aynen. Sonra koyuyoruz yere. E, üstünden geçerken herhangi bir bizi zıplatma şey yok. Yani ince bir şey. O yüzden halı gibi gerçekten. Yani üstünden böyle evinize koyabilirsiniz. Rahat rahat böyle dolaşabilirsiniz. E, bunları bırakalım. E, yeni bir şey, yeni bir şey ise atlar geldi zaten biliyorsunuz. E, atları mesela atımız var. At, atımızdan indik, eve girdik falan. Atın kaçmasını istemiyoruz. Atı bağlamak için ip bu. E, hatırlarsanız Survival'da, Survival'ın son bölümlerinde Slime Ball aramaya çıkmıştım. Slime aramaya çıkmıştım. E, bunun için hani yapımı slime gerekiyor. O yüzden şimdi yapımını da göstereyim. Şöyle dört tane ip kullanıyoruz. Ortasında slime ball ve bir tane at, atları bağlamak için blok. Evet, yeni bir şey ise yeni bir blok. Clay bloklar. Hardened clay diye bir bloklar geldi. Bunları nasıl yapıyoruz? Clay'leri kazıyoruz. Şöyle bize dört tane clay veriyor. E, bu clay'leri Şöyle dört tane blok yapıyoruz ve koyuyoruz. Bunlar fırında pişiyor ve bize hardened clay veriyor. E, bu hardened clay'leri aynı şekilde fırında pişirdiğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu clay'leri boyayabilirsiniz. Şöyle kare yapıp ortasına istediğiniz renki koyarsanız, mesela ben yeşil yaptım. Şöyle bir yeşil bloğum oluştu. Dekoratif amaçlı gerçekten güzel. Böyle yünlerden daha güzel bence. E, Lapis Lazuli'nin, Lapis Lazuli bloğun şekli değişti. Çok az bir farkı var ama anlayabileceğinizi düşünüyorum. Yani fark edilecek gibi zaten. E, Villager'lara yeni ses eklendi. Böyle pıst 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 sinek gibi sesler çıkarıyorlar. <laughs> E, şunları bırakalım. Şimdi gel gelelim versiyonun en güzel bölümüne, atlara. E, atlar böyle ortalıkta göreceksiniz. İki tane ş-, hayvanımız var. Biri at, biri eşek. Bunların farklarını anlatacağım şimdi. Ee, şimdi bu at, ata nasıl biniyoruz? Sağ tıklıyoruz. Bu ata bindik. Şu an süremiyorum. Kendi gidiyor bu at. Ee, bu bizi atıyor. Evcilleştirene kadar bizi atacak hep. Sahibini sevene kadar yani atacak bu ev. Bu gerçekten sinirli bir atmış yani. <laughs> Oha, bayağı sinirli bir at. Bak bak bak. Evet. Galiba bize yavaş yavaş alışıyor. Evet, kalpler çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi shift, soldaki klavyemizin solundaki shift'e basarak indik. Atı hala süremiyoruz. Sadece aldık. Bu atı sürmek için saddle'a ihtiyacımız var. Bu saddle'ların crafting'i yok maalesef. E, cave'lerdeki dungeon'lardan çıkıyor. E, aynı şekilde üç tane de atlara armorumuz var. Nasıl biz üzerimize armor giyiyoruz, atları da güçlendiriyoruz, koruyoruz. Altın armor, demir armor ve elmas armorumuz var. Bunlar da cave'lerdeki dungeon'lardan çıkıyor. Ben elması alayım şimdi. Güzel durur. Ee, şimdi bunları nasıl koyuyoruz? İsterseniz ata sağ tıklayarak koyabilirsiniz. İsterseniz de ata binip E'ye basarak inventory açarsınız ve atın da bir inventory'si açılır. Buraya saddle yerleştiririz. Buraya da zırhı yerleştiririz. Gördüğünüz gibi mavi bir elmas zırh oldu. Sonra W'ye basarak bu atımızı sürüyoruz. Gerçekten hızlı. Space'e basarsak zıplar. Böyle. Hop, dışarılara çıktık. Evet. Yani çitlerin üstlerinden atlıyorlar. Geri, geri girebilecek miyim acaba bakalım. Çünkü girmem lazım. Evet, girdim. <laughs> Süper at kullanıyorum. Evet. Şimdi ise eşekler. Eşekler aynı şekilde alıyoruz. Bizi sevene kadar.
Şu sağ altta olanlar galiba o sinirliliği falan. Çünkü her hayvanın aynı değil. Bazısının daha az, bazısının daha çok. Mesela deminki atın daha azdı. Bu eşeğin daha fazla. Galiba onunla ilgili bir şey bu. Ya da canı da olabilir. Tam bilmiyorum. Bakalım eşeği alalım. Evet, daha alamadık. Evet, kalpler çıktı. Evet. Şimdi bu eşeği de saddle takıyoruz aynı şekilde. Eşeklere armor kesinlikle takılmıyor. Sadece atlara takılıyor. Aynı şekilde eşeğe biniyoruz. E'ye basıyoruz ve eşeğin inventory'si açılıyor. E, saddle'ımızı koyuyoruz. Şimdi eşeğimizi sürebiliyoruz aynı şekilde. Zıplıyor eşek de. Çok zıplamıyor tabii at kadar. Sonuçta bu eşek. <laughs> E, şimdi bu eşeklerin atlardan farkı nedir? Atlar sadece yolculuk amaçlı. Eşekler ise, e, mesela taşınacağınız zaman eşekler çok kullanışlı. Çünkü eşeklerin üzerine chest koyabiliyoruz. Elimize chest alıyoruz. Eşeğin, e, saddle varken üstünde chest'le birlikte sağ tıklarsak gördüğünüz gibi eşeğin üstüne chest'ler koydu. İki tane. E, bu chest'leri nasıl açıyoruz? Tekrar eşeğe biniyoruz. E'ye basıyoruz, inventory açıyoruz ve eşek bölümüne şöyle bir chest bölümü açılıyor. Buraya eşyalarımızı koyabiliyoruz ve yolculuk yapabiliriz. Evet. Buraya eşya yemektir, odundur, ne bileyim madenleri buraya koyabilirsiniz güvenli bir şekilde. Şimdi inelim. Az önce ipleri anlatmıştım hayvanlarımız kaçmasın diye. Bu hayvanlar kaçar. E, bunları nasıl tutacağız? İpi alıyoruz elimize, sağ tıklıyoruz ve boynuna bağlıyor. Sonra geliyoruz bir çite bağlıyoruz ve bu burada artık kaçmaz. Aynı şekilde atı da yapalım. Hop. Tamamdır. Sen de burada takıl. Aferin. Evet. Atlarımız da böyleydi. E, yeniliklerimiz bu kadardı arkadaşlar. bir nokta altı gerçekten güzel. E, bir, de, bir sonraki videomuz herhalde Minecraft Survival olur. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.